ARMY! ARMY! ARMY 사랑해요! ARMY!
So I dream Get it, let it roll.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sırf beni özlediniz diye işimi gücümü bıraktım. Forever ablanız çocuklar seni çok özlemiş dedi durdu. Neyseciğimiz Army'lerin göbüşlü amcası verdiği bir röportajda Kington ve şirket için şu sözleri kullanmış. Ben P D, şirkette çocukları kontrol etmiyoruz. Telefonlarını ellerinden almıyoruz veya sokağa çıkma yasağı koymuyoruz. Mottomuz istediğini yap, ama gelişip büyümezsen, git. Birini bir yere kilitlemek ve on iki saat boyunca bir şey öğretmek mi? Bu tür şeylerden nefret ediyorum, sözlerini kullanmış. Vallahi göbüşlü amcam sen kral adamsın. Kington'a ve diğer sanatçılarına verdiğin değeri görebiliyorum. Zaten Kington beyler ile olan iletişimine hepimiz şahitiz. İlk çıkış zamanından beri daha çok kanka gibiler. Diğer şirketlere kıyasla göbüşlü amcam o konularda çok daha iyi benim için. Bu videoda göbüşlü amcamız hakkında konuşmak istedim. Sözleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.
Undercover.